Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Torunoğlu 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. Başkan Torunoğlu mesajında şu ifadelere yer verdi. 4 Ocak 1961'de kabul edilen, basın çalışanlarına ileri hakları getiren ve çalışma koşullarını iyileştiren 212 sayılı kanunun resmi gazetede yayınlanmasıyla beraber 10 Ocak tarihi Çalışan Gazeteciler Günü olarak ilan edilmiştir. Toplumsal kalkınma ve gelişmenin sağlanmasında basınımızın kuşkusuz önemli bir yeri vardır. İletişim ve etkileşim sürecinin belirleyici olduğu günümüzde gazetecilik, kamuoyuna doğru haber ve bilgi akışı sağlama gibi çok yönlü bir misyon içerir. Geçmişten günümüze kadar önemli bir gelişme gösteren medyamız, yazılı ve görsel boyutunun yanı sıra sanal ortamda da etkinliğini her geçen gün artırmakta olup, demokrasimizin güçlenmesine katkılar sağlamaktadır. Bu gelişmede şüphesiz en büyük pay, görevini fedakarca yapan basın çalışanlarına aittir. Gerek ülke çapında ve gerekse ilimizde basın camiamız, son derece saygın ve çağın gereksinimlerini karşılayacak modern tarzda mesleklerini icra eden basın mensuplarımızın görevlerini yaparken karşılaştıkları zorluklara zaman zaman hepimiz şahit oluyoruz. Onların verdikleri haberlerle üzülüyor, mutlu oluyor, gururlanıyor, gazetecilerimizin derleyip hazırladıkları haberlerle gerçekleri okuyup izliyor veya dinliyoruz. İlimizde görev yapan basın camiamızın her bir ferdi bizler için çok değerli ve kıymetlidir. Asrın felaketi 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımız gibi bu depremde kaybettiğimiz birçok gazeteci arkadaşlarımızın da olması bizleri derinden sarstı. Bu vesileyle 6 Şubat depreminde ve haber uğruna görev başında hayatını kaybeden gazetecilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Haber alma gibi önemli bir kazanımımızın en önemli aktörleri olan basın camiamızın tüm çalışanlarının 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü tebrik ediyor, İfa ettikleri bu önemli görevin göz ardı edilemez bir değer olduğunun altını çizmek istiyorum diye konuştu.